Arkadaşlar birincisi şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımız var, onlara acil şifalar diliyoruz. Bütün bunların yanı sıra hepinizin bildiği gibi terörle mücadelemiz, e, terörü yerinde, kaynağında yok etmek stratejisine dayalı olarak e, ve e, artan bir şiddette, artan bir tempoda, taarruzi bir anlayışla devam edecek. Ve bu inşallah e, en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar devam edecek. Bizim burada e, daha önce yıllarca teröristler tarafından kullanılan barınaklar var, sığınaklar var. Burada korunaklar var, sözde karargahları var. Bunların hepsi e, teröristlerin başına yıkıldı, yıkılıyor. Ve bunların hepsi tek tek Mehmetçik tarafından temizlendi, temizleniyor. Daha önceden e, girilemez, çıkılamaz denilen böyle bir anlayış vardı. Mehmetçik çok şükür bütün e, girilemez denilen yere girdi, çıkılamaz denilen yere çıktı. Ve bu mücadeleyi büyük bir azim ve karakter sürdürüyor. Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesinde. Ve teröristlerin e, elebaşları iki gece aynı yerde yatamıyorlar. Bu teröristler, teröristlerin e, elebaşları bunu anladılar. Bunu herkesin anlamasını bekliyoruz. Teröristler hiçbir geleceği olmadığını görmeleri lazım. Türk adaletine sığınmaktan başka çareleri yok. Arkadaşlar burada e, Pençe Çelik'te mücadelemiz yoğun bir şekilde devam ediyor. Takip ettiğiniz gibi. yüz yetmiş sekizinci günündeyiz bugün. Bu arada e, bizim dört yüzden fazla e, sığınak, efendim mağara tek tek Mehmetçik tarafından temizlendi. E, ve bu arada iki binden fazla da mayın ve el yapımı patlayıcı alçakça böyle yerleştirilmiş mayınlar ve el yapımı patlayıcılar e, tespit edildi ve bunlar imha edildi. Ve bu manada e, Mehmetçik büyük bir mücadele veriyor. Biz e, asil milletimizi Kürdüyle, Türküyle seksen beş milyon vatandaşımızı bu terör belasından kurtarmakta kararlıyız. Ve bu manada e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve inşallah en son terörist etkisiz getirinceye kadar da bu mücadele devam edecek ve bu terör belasını asil milletimizi kurtaracağız.
Efendim bir sayı var mı acaba Pençe Kilit Operasyonu'nda etkisiz hale getirilen terörist?
E, şu ana kadar üç yüz yetmiş bir e, terörist etkisiz hale getirildi arkadaşlar Pençe Kilit'te. Bu devam edecek daha. Tabii olarak ki arazinin yapısı çok sert olması nedeniyle e, birçok e, teröristin cesedine de daha sonraki mütakip operasyonlarda e, rastlıyoruz, görüyoruz. Ve dolayısıyla bu rakamın üç yüz yetmiş birden fazla olduğunu söylemek yanlış olmaz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin.